Nereden geliyordu Orkun? Bak ilk konuğumuz da Edirne'den geliyor. Orkun Bey annesiyle beraber geliyor. Nüfusuna kayıtlı olduğu bir babası var ama benim gerçekte biyolojik babam varmış. Hani bu yaşıma geldim, 26 yaşına geldim. Ben artık onun soyadını taşımak istiyorum. Gerçekler ortaya çıksın diyor, buyursunlar. Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhaba.
Merhabalar.
Bugün kendinizi hiç yalnız hissetmeyeceksiniz çünkü bütün memleketiniz burada.
Evet.
Var mı tanıyan Orkun'u? Hani olur böyle tesadüfler, ben yaşarım genelde. Hangi bölgede yaşıyorsunuz Edirne'de?
Edirne Enes. Edirne Enes.
Enes'te yaşıyorsunuz.
Evet.
Şimdi sevgili Orkun, anneni alıp sen geldin.
Evet.
Biyolojik babamla yüzleşmek istiyorum.
Evet.
Hakkım olan soyadını da almak istiyorum dedin.
Evet ablacığım.
Öncelikle aslında ilk Gülşen Hanım'a mı sorsam?
Fark etmez.
Ben hep söylerim, erkekler çocuklarıyla ilgili, o köklerle ilgili sorularda bir şüphe duyabilirler ama anneler o çocukların babalarının kim olduğunu bilir. Orkun'un biyolojik babası kim?
Erkan Kızıltan.
Ne kadar süre bir ilişkiniz oldu kendisiyle?
4 ay.
4 aylık ilişki. O ilişki neticesinde Orkun dünyaya geldi.
Evet.
Baba o dönemlerde sizin gebe olduğunuzu ya da bir çocuğu olacağını biliyor muydu?
Evet.
Biliyordu.
Evet.
Bu haberi alıp bunu öğrendikten sonra bir evlilik yoluna girdiniz mi?
Hayır, inkar geldi.
Ne dedi?
İnkar geldi.
Hayır, bu çocuk benim değil dedi.
Değil.
Niye böyle bir şüphesi olduğunu belirtti?
Evet. Kendisi kafeteryası vardı İpsala'da ve çiçek dükkanı da vardı. O esnada ben Keşan'dan onun yanına gidiyordum çalışmaya. Sevgili falan değildik o dönemde.
Hı hı.
Çalışırken bana güzel kelimeler söyledi. Ben de o zamanlar 17 yaşındadım.
Hı hı.
Arkadaş olduk. Beraberliğimiz oldu. Bana dedi ki ben eşimden ayrılmak süresindeyim.
Evli yani.
Evli kendisi.
Hı.
Ayrılma süresindeyim dedi. Öyle bir beraberliğimiz oldu. İnandım daha doğrusu. 4-5 ay yanında çalıştım. Sonra hamile oldum.
Hamile kaldınız.
Evet, hamile kaldım. Aradım. Baştan tamam dedi. Ev tutarım dedi. İmam nikahı kıyarım dedi. O esnada ben de boşanırım dedi. Ne gerekiyorsaydı yaparım dedi. Ama maalesef her zamanki dediği gibi, kandırdığı gibi yalan oldu. Sonra o esnada doğumum oldu. Oğlum dünyaya geldi. Yine aradım ben onu.
Hı hı.
Bana dedi ki ben nereden bileyim ondan bundan yapmadığını.
Hı.
Senin olduğunu sen de biliyorsun dedim, ben de biliyorum dedim. Hep inkar geldi. Telefonlarını aramaya çalıştım, kapattı suratıma defalarca.
Aslında klasik bir tablo, hem çocuğun varlığını hem çocukla ilgili şüphesi olduğunu belirtip hem sizden uzaklaşıyor.
Evet.
Orkun Tetik soyadını taşıyor.
Evet.
Tetik soyadını veren kişi kim?
Arkadaşım. Arkadaşım.
Nasıl arkadaşınız?
Normal bir arkadaşım. Normal bir arkadaşımdı. Ben oğlum dünyaya geldiğinde kendi soy ismimi aldım. Kızlık soy ismimi aldım. Aldıktan sonra konu komşu, arkadaşlar, çevreler ağza alınmayacak kelimeler söylediler bana.
Hı hı.
Dediler ki kardeşim mi? Bazı kelimeler konuştular bana. Ben de oğlumun üstüne alan kişiye rica ettim.
Hı hı.
Sağ olsun kırmadı beni. Nikah kıydım.
Sessizlik. Hı hı.
Nikah kıydım. Anlaşma olarak.
Ne kadar evli kaldınız?
Aynı yerde kalmadık.
Ne kadar evli kaldınız?
6 ay.
Sonra boşandınız mı?
Evet. Boşandım.
Peki Orkun'u kim büyüttü?
Orkun'u Mehmet Pınarcı büyüttü. Şimdiki eşim.
Şimdiki eşin kaç yaşındayken Orkun onun yanında büyümeye başladı?
Evet. Orkun 1,5-2 yaşındayken o esnada Erkan'dan haber bekledim. Hani gelir de alır diyerekten, evimizi kurar ya da beni değil de çocuğumun soy ismini alır diyerekten hep bekledim.
Hep beklediniz.
Hep bekledim. 1,5-2 yaşına kadar bekledim.
Büyüten baba Mehmet Pınarcı.
Mehmet Pınarcı.
Siz ona mı baba diyorsunuz?
Evet.
Evet.
Baba olarak onu mu tanıdınız?
Ben yıllar öncesi bunu ailemle de zaten kendim konuşmuştum. Fakat yaşım küçük olduğundan dolayı bana bu durumu ben kendimi anlayana bilene kadar hiçbir zaman anlatılmadı, anlatmadılar.
Hı hı. Hı hı.
Ben 1,5-2 yaşında babamın yanına gitmişim. Yani baba dediğim üvey babamın yanına gitmişim. Mehmet Pınarcı'nın.
Hı hı.
Ben onu baba bildim.
Hı hı.
Her zaman beni diğer evlatlarından mahrum bırakmadı. Hakkını ödeyemem. Allah bin kere kendisinden razı olsun. Ama ve lakin buraya gelmemin sebebi ben kendi asıl biyoloji babamı arıyorum.
Hı hı.
Kendisine ulaştım. Yıllar öncesi ulaştım. Yaklaşık 3-4 kere.
Hı hı.
Yüz yüze gelmemiz var. Çok kez beni kabul etti. Çok kez arkandayım oğlum dedi. Ben 9-10 yaşlarında Edirne Enez Altınkum sahilindeyken Mehmet Pınarcı isimli şahısın bir dükkanı vardı.
Hı hı.
Su satıyorduk.
Hı hı. Yani büyüten babam de.
Evet.
Evet, büyüten babam, yani kendi baba bildiğim insan. Su satıyorduk. O sırada iki arkadaş ile beraberinde geldiler. Ben kendisini o zamana kadar...
Biyolojik baba olduğunu iddia ettiğin kişi.
Evet kesinlikle. Ben o zamana kadar kendisini daha hiç görmedim. Kim olduğunu falan bilmiyorum.
Hı hı.
Benim başımı okşadı. Beni tanıyor musun dedi.
Hı hı.
Hayır tanımıyorum abi dedim.
Hı hı.
Nasıl, yorucu oluyor mu dedi. Evet dedim, yoruluyorum. Ben senin babanım dedi.
Film sahnesi gibi.
Evet ben senin babanım dedi ve ben üvey babamın gözlerinin içine bakarak hiçbir şey diyemedim. Göz göze geldik.
Baba kim bu?
Evet. Sonrasında babam beni uzaklaştırdı oradan, üvey babam.
Hı hı.
Kendileri biraz konuştular. O sırada Erkan Kızıltan isimli şahıs, biyolojik babam, olay yerini terk etti ve beni Mehmet Pınarcı babam yanına çağırdı.
Hı hı. Hı hı.
Evde konuşuruz oğlum dedi. Annenle beraber daha detaylı konuşursun bu durumu dedi. Annem o zamanlar okul çağlarında olduğum için psikolojim bozulmasın oğlum.
Gerçeği sakladı.
Evet, ben ne zaman sana bu durumu anlatacağımı biliyorum.
Hı hı.
Zamanı gelince bu durumu ben sana anlatacağım oğlum dedi.
Hı hı.
O günden sonra 2015 Edirne Devlet Hastanesi'nde annemin anneannesi rahatsızdı. Onu ziyarete gitmiştik.
Hı hı.
Kendisi de tesadüfen mi bilmiyorum.
Biyolojik baba.
Evet, biyolojik babam. Kendisi de tesadüfen olduğunu sanmıyorum ama muhtemelen öyledir herhalde.
Hı hı.
Geldi. Bizim oturduğumuz masanın yanında birden kafamı kaldırdım, yanımdaydı.
Hı hı.
Tekrar saçımı okşadı benim.
Hı hı.
Ne yapıyorsun Orkun dedi. İyiyim dedim. O sırada yanıma geldi. Annemle falan konuştu. Anneannem de yanımdaydı zaten benim. Ne kadar çok bana benziyorsun. Saçın, gözün, ağzın, kulakların, burnun aynı ben Orkun dedi. Çok büyümüşsün dedi.
Hı hı.
O sırada anneme konuşurken hiç unutmuyorum Esra abla. Anneme dedi ki Gülşen, eğer ki şimdiki eşini Mehmet Pınarcı'yı bırakır bana gelirsen ben seni almaya hazırım. Orkun zaten benim oğlum. Ben bunu biliyorum dedi.
Gel aile olalım.
Evet, gel aile olalım dedi. Fakat annem buna razı gelmedi Esra abla. Annem dedi benim daha geride 2 tane yavrum var.
Hı hı.
Ben onları bırakamam. Onların geleceği benim için önemli.
Hı hı.
Orkun kabul ediyorsun zaten. Orkun senin yavrun.
Hı hı.
Onu al, senin soy ismini taşısın dedi.
Hı hı.
Ama hiçbir şekilde buna yanaşmadı. Hep tamam dedi, atlattı bizi abla. En son...
Tek bir şartı var. Annen onunla tekrar birlikte olursa ya da beraber
Evet.
Evet ablacığım.
olur bir evlilik yaparsa.
Evet.
Aynen öyle abla. Ben 2018-2019 yıllarında telefondan tekrardan kendisine ulaştım. Ben inşaatlarda çalışıyorum.
Hı hı.
Mehmet Pınarcı baba bildiğim insanla abla.
Hı hı.
O süre zarfı içerisinde ben kendisiyle tekrar konuştum. Yalvar yakar Keşan'a zor getirttim kendisini.
Erkan Bey'i.
Evet, biyolojik babamı.
Bu arada ismi geçen herkesin söz hakkı, cevap hakkı vardır. Erkan Bey de bu konuyla ilgili eminim söylemek istedikleri çok şey vardır. Katılımını bekliyoruz. Devam edin.
Evet. 2018-2019 yıllarında kendisine ulaştım. Yalvar yakar ben Edirne'nin Keşan ilçesinde Gençlik Parkı'nda kendisini çağırdım abla.
Hı hı.
Geldi, orada da buluştuk. Abla bana tekrar aynı cümleyi kurdu. O zaman ben daha iyi anlıyordum her şeyi. Dedi ki Orkun, eğer anneni ikna edebiliyorsan et.
Hı hı.
Sen benim oğlumsun, ben bunu biliyorum.
Hı hı.
Ben seni üzerime alacağım. Annenle de evleneceğim.
Hı hı.
Birlikte güzel bir hayat yaşayacağız oğlum dedi.
Hı hı.
Ben karışmam sizin aranıza dedim baba. Yani o sizin kendi bileceğiniz bir iş.
Hı hı.
Ben aranıza giremem. Daha iyi 2 tane kardeşim var geride dedim. Ters tepki verdi abla. O sırada kalktı gitti.
Hı hı.
Biraz öfkelendi, kalktı gitti biraz bir şeyler söyleyip. Sonrasında bir daha hiç görüşmedim. Hiç konuşmadım.
Yani en son 2018-2019'dan sonra o Gençlik Parkı'ndaki görüşmeden sonra yine annenle ilgili, annen üzerinden bir pazarlık dönüyor.
Evet.
Hani sen benim çocuğumsun ifadesini
Evet, evet.
Evet.
sen bu hayatında 3 kere duydun mu?
Duydum.
Bu kişi her seferinde sana karşı sıcak davrandı.
Evet.
Evet.
Her seferinde annenle yeniden bir Yeni bir ilişki kurma taraftarı olduğunu söyledi.
Evet ablacığım.
Ne oldu da Erkan Kızıltan bu kadar sana bu konuda sevgi dolu yaklaşırken, annenle tekrar birlikte olalım, hep bir aile olalım derken şimdi seni niye reddediyor? Yine şüpheli, yani senin varlığın ya da senin gerçekten onun biyolojik çocuğu olup olmaması ile ilgili bir şüphesi var mı?
Abla şüphesi olduğunu ben sanmıyorum. Çünkü benim kendi kendime düşündüğüm şey bu. Şüphesi olan bir insan yıllarca benim peşimde durmaz.
Hı hı.
Bizim ev sahibimiz 2012'den önce Edirne Enez'de ikametgah ediyorduk. Ev sahibimiz bile bütün her şeye şahit.
Evet.
Kendisini defalarca aramış. Ben o zamanlar okul okuyordum ablacığım.
Hı.
Orkun'un biz fakiriz ablacığım. Yani garibanlıkla büyüyoruz.
Evet.
Orkun'un bütün okul masraflarını sen karşıla, yetiştiremedikleri yerde yetiştir. Sen bana hesap numaranı ver, ben gerekeni zaten yapacağım diye kendisine defalarca söylemiş.
Ben gerekeni yaparım. Evet.
Hı hı.
Enes'e çok sefer geldi. Beni kaç kişiden sordurmuş. Orkun nasıl biri, herkes beni iyi anlatıyor.
Evet.
Halimi vaktimi biliyor herkes. Yani ablacığım benim düşüncem, bana dediği kelimeyi de sonra söyleyeceğim. Benim düşüncem zaten böyle bir şey içerisinde şüphesi olmuş olsa kalkıp hiçbir zaman annemle tekrar beraber olup Orkun benim oğlum, ben bunu biliyorum ama ben seni istiyorum.
Hı hı.
Çünkü tek erkek evladı bana sen verdin. Şimdiki eşim bana iki tane şey verdi, kız evlat verdi.
Kız.
Evet.
Benim iki tane de ablam varmış. Ben bunu yıllar sonra öğreniyorum Esra abla.
Hı hı. Hı hı.
Yani bence böyle bir şüphesi olmuş olsa kendince bu pişmanlıktır diye düşünüyorum bence. Yani onun öyle bir şüphesi olmuş olsa beni defalarca sormaz, yanıma gelmez.
Hı hı. Gülşen Hanım'a da soracağım. Çok defa hani o kafasında şüpheler yok ise ya da hani sizin anlattığınız gibi olay yaşandı ise Orkun Bey'in sizi geçmişte mağdur etmesi ya da Orkun'un bundan sonraki hayatında mağdur olmaması için bu hatayı düzeltmeye, telafi etmeye, yasalar önünde de ona kendi soyadı olan Kızıltan soyadını verme hakkına defalarca sahip olabilirdi.
Evet.
Bunu yapmamasının sebebi size göre ne olabilir Gülşen Hanım?
Dediğim gibi Esra Hanım.
Çok basitti çünkü.
Evet, dediğim gibi baştan ret etti, sonra kabullendi. Şimdiki eşimden benim 2 tane çocuğum var.
Allah bağışlasın.
Amin. Ben onları bırakıp da o şekilde yapamam. Çünkü ben 1,5 sene, 2 sene ben beklemişim. Annemin kapısında seni beklemişim. Olur da gelirsin. Beni değil de çocuğunun kimliğini üstüne al. Erkek evladı. Ve oğlumun bir de çocuğu var. Yarın öbür gün çocuğu demeyecek mi benim dedem kim?
Teşekkür ederim. Sizden ricam değil, bir arzım olacak efendim. Sözüme müdahale edilmemesini, muhatabımın sadece siz olmasını arz ediyorum sizlerden.
Uygun mudur sizin için de?
Hayır, ben
Hayır.
Hı?
Hayır.
gerekeni ben de cevabını vermek istiyorum Esra abla.
Peki o zaman önce tüm iddiaları beyefendi dile cevaplasın. Ardından onun söylediği cümleleri size soracağım.
Tamam.
Burada yine her zamanki bir arabulucu olarak görevimi yapıyorum.
Tamam.
Teşekkür ederiz.
Erkan Bey, hemen cümleyi kuruyorum. Diyor ki Orkun Tetik, annem bana dedi ki senin biyolojik baban Erkan Kızıltan.
Teşekkür ederim.
Bir 10 yaşında Erkan Kızıltan isimli kişi beni büyüten babam Mehmet Pınarbaşı ile beraberken gelip saçımı okşadı.
Pınarcı.
Ben senin babanım dedi. İkinci olayda Gülşen Hanım'ın annesinin hastanede olduğu dönemde Gülşen Hanım'ın annesi, siz yine Orkun'un bulunduğu bir ortamda Gülşen gel bir aile olalım, barışalım, bir yuva kuralım teklifinde bulunuyorsunuz. Ardından da bir telefon görüşmeniz oluyor. Orkun'un biyolojik babası siz misiniz? Annesiyle bir ilişkiniz oldu mu?
Esra Hanımefendi, 22 yaşında olan Orkun Bey'in doğumu sırasında annesi, babası, kimsesi yok muydu? Bu çocuk kimden diye hesap sorulmadı mı? Madem ki ben biyolojik babasıysam, niçin o zaman benim kapıma dayanılmadı?
Hı hı.
Bunun hesabı benden niye sorulmadı?
Hı hı.
Velev ki o an için hayır efendim, hayır, hayır kesinlikle olmadı.
Hanımefendiyle bir ilişkiniz oldu mu?
Dur.
Bir yıl sonra, 3 yıl sonra, 5 yıl sonra, 10 yıl sonra biz muz devleti değiliz. Devletin adli birimleri var, mahkemeleri var.
Hı hı.
Bugüne kadar 22 senedir neden beklemişler?
Hı hı.
Niçin bana babalık davası açmamışlar? Ben öncelikle bunu kendilerine soruyorum.
Siz bu iddiayı ilk kez mi duyuyorsunuz?
Neden? Neden 22 yıl sonra?
Bu iddiayı ilk kez mi duyuyorsunuz?
Kesinlikle efendim, kesinlikle.
Hı hı.
Ben 1996
Ben burada duruma bir el atabilir miyim Esra abla? Ben...
Hı hı.
senesinde İpsala'da kafe çalıştırdım.
Heh.
İlk kafeyi ben açtım.
Hı hı.
Kafe kuralları gereğince müşteri çekebilmek adına Keşan'dan bir çok sevdiğim kardeşim vasıtasıyla bu hanımefendiler, 2-3 hanımefendi geldiler çalışmak amacıyla.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ancak bu benim kafe işletme olayım 2000 yılına kadar devam etti.
Evet.
2000'den sonra kafeyi kapattım. Farklı bir meslek dalına yöneldim.
Hı hı.
Ondan sonra bunlarla irtibatım kesildi. Kaldı ki o yıllarda resmi kurumlarla olan içli dışlı samimiyetim nedeniyle bana uyarı geldi.
Hı hı.
Erkan Bey, bu hanımefendinin yaşı küçük, sizin işletmenizde çalışması uygun değil, işine son vermenizi.
Hı hı. Hı hı. O dönemde kaç yaşındaydı Gülşen Hanım? O dönemde kaç yaşındaydı Gülşen Hanım?
16 falandı yani.
96 yılında.
16 yaşındaydı efendim ortalama.
Hı hı.
Yok şöyle 96-98 yıllarında 2000'de zaten ben kafeyi kapadım.
Hı hı.
Ondan sonra kendisinin işine son verdikten sonra asla, asla efendim,
Bir ilişkiniz oldu mu hanımefendiyle o dönemde? Hı?
Yazıklar olsun.
asla ki ben o zamanlar 40 yaşındaydım.
Esra abla. Vaktimiz az. Esra ablacığım vaktimiz az. Ben burada duruma el atmak istiyorum.
40 yaşındaydım ben.
Sayın Erkan Kızıltan.
Kendisiyle asla bir ilişkim olmadı.
Beni dinler misin? Beni dinler misin? Ben burada bak.
Kesinlikle ve kesinlikle iddiadan öte değiller.
85 milyon insan karşısında sana şunu sormak istiyorum.
Yazıklar olsun sana.
Lütfen sözümü kesmesinler
Bak <laughs> işte bak.
Sen bir sus da biz konuşalım yeter.
Esra Hanımefendi.
Ablacığım bak ben
Lütfen sözümü
Sen bir sus.
efendiliğimi...
kesmesinler.
Senin ağzın çok güzel ağız yapıyor.
Bir saniye anne, bir saniye anne.
Yani
Sen bir sus.
Anne bir saniye. Bak ben senin
ben sayın
Sen bir
efendiliğini dinledim.
avukatımla birlikte
sus.
Çok, çok Erkan Bey şunu öğrenmek
85 milyonun
Söz hakkı versin bize
istiyorum.
önünde yemin
ablacığım.
Kendisiyle sizin kafenizde
ederek DNA testi yaptırmaya hazırım.
Tamam
Hemen biz de hazırız.
DNA testi yemin
buyur gel.
Biz de hazırız.
ediyorum hazırım.
çok sevindim.
Biz de hazırız.
Bir insanın onuru, gururu.
Hı hı.
Buyurun efendim.
Şunu merak ediyorum, yani öğrenmek istiyorum. O dönemde Erkan, yani sizin kafenizde Gülşen Hanım çalışıyordu. 96 ya da 98'de.
Doğrudur.
Sizin bir ilişkiniz oldu mu?
Takriben. Hayır, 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 hayır,
Bir
Allah bildiği
hayır,
gönül
gibi yapsın seni.
hayır.
ilişkiniz, bir birlikteliğiniz oldu mu?
Olmadı efendim, olmadı.
Hiç fiziksel
Hay Allah'ım yarabbim.
Bu sadece iddiadan
anlamda
Sen beni evine getirmedin mi?
öte bir şey.
Sen beni evine getirmedin mi?
Kesinlikle iddiadan öte bir şey.
Evindeki eşyalarını bile hatırlıyorum. Beyaz mobilyalarım vardı.
Yalan söylüyorlar, yalan söylüyorlar.
Sen çok büyük bir boş ağızlılık yapıyorsun.
Benim muhatabım değiller Esra Hanım.
22 seneden beri babalık yapmamışsın. Bu saatten sonra sen babalık yapacaksın.
Bugüne kadar neredeydiniz o zaman?
DNA testine buraya gel.
Bugüne kadar neredeydiniz?
Ya bir saniye bak ben...
Oğlumla defalarca konuştun.
Benim şu an durumum itibarıyla benden para derdinde.
Okul hayatını bitirdin oğlumun. 10 yaşında oğlumun karşısına çıktın. Bu kadar karaktersiz misin?
Para derdinde bunlar.
Abla duyuyor musun bak
Ben para pul
Bunlar paranın peşine
hala aynısını
peşinde değilim.
düşmüşler.
söylüyor bak.
üst üste konuşmayın.
Mehmet büyüttü onu, Mehmet.
Beni zengin biri sanıyorlar.
Babalık büyüttü onu. Senin yapacağını babalık yaptı.
Zengin biri sanıyorlar beni. Böyle bir şey yok.
Terbiyesiz.
Saygısızlığa da gerek yok.
Bak benim derdim benim...
Ben
Terbiyesizsin sen.
Anne bir saniye.
kesinlikle terbiyemi muhafaza
Kelimelerinize dikkat edin.
Anne bir saniye.
ediyorum. Saygımı korumaya çalışıyorum.
Tamam.
Erkan Beyciğim, şimdi araya
Beni konuştur beni.
Kesinlikle böyle bir şey yok.
bir girebilir miyim? Erkan Bey araya gireceğim.
Efendim.
Şimdi
Buyurun efendim.
Orkun'un konuşmasına müsaade
Gülşen Hanım sizin
Abla beni konuşturun.
eder misiniz?
kafenizde çalışıyor. Siz diyorsunuz ki bir ilişkimiz yok ama hanımefendi diyor ki bizim bir ilişkimiz oldu.
Oldu. Evet, evine getirdi beni Esra Hanım.
2000 mi? 2001 mi? Neydi?
Çalışanım da efendim sadece.
Beni evine getirdi.
Tamam.
Ailesinde olmadığını söyledi.
2001 yılında bir ilişkim oldu. Sizin kafenizde 96 ya da 98'de eğer çalıştıysa bakın olayın seyri daha da değişir. 96 derseniz Gülşen o zaman 9 yaşında.
Heh.
98 derseniz Gülşen o zaman 11 yaşında.
Heh. Hadi çık işin içinden şimdi.
Yani 2002'ye geldiğinde Gülşen Hanım'ın yaşı artık
Heh.
Nasıl?
<laughs>
15-16'lara.
Nasıl? Böyle.
87 doğumlu hanımefendi. Şunu öğrenmek istiyorum. Siz diyorsunuz ki beni
Ben
Güzel sözlerine kandırdı
Esra ablacığım lütfen
Evet.
Esra Hanım beni o
ben konuşmak
Annen
zamanlar.
istiyorum.
konuşuyor.
Beni güzel sözlerine kandırdı.
Hı hı.
Beni evine getirdi. Ben ailemden ayrılacağım dedi. Ayrılmak üzereyim, huzurlu değilim dedi. Ben küçüktüm, 17 yaşındadım.
Benim muhatabım değilsiniz.
Güzel ağzınla beni
İşte bak.
Sizin seviyenize de inmek istemiyorum.
kandırdı. Evinde beyaz eşyaları bilen vardı.
Hı hı.
22 senedir, sadece 22 senedir neredeydiniz o zaman?
Baba
Peki.
Haklısınız, şov
Orkun.
Tamam burada dur.
yapmanıza gerek yok.
Tamam burada dur. Bir dakika bir dakika.
anlat, ne olursun anlat.
Burada dur.
Senaryo güzel yazmışsınız ama oyun oynamasını
Dur. Bir saniye burada dur.
Sen konuş.
85 milyon
beceremiyorsunuz.
Söyle annem.
insan ben konuşmak istiyorum abla.
Yani
Tamam, sakin Erkan Bey dinleyin.
Bir saniye muhatabım benim.
senaryo güzel yazılmış ama
Bak muhatabın senin benim. Yıllardır ben senin peşinde koşuyorum.
ben sizi muhatap kabul etmiyorum.
Bak beni dinle.
Devletin adli makamları var.
Tamam beni dinle.
Adli tıp denilen bir şey var.
Beni bir konuştur. Ben senin
Ben haksızsam
Ben
yıllardır peşinde
beni
DNA testi
koşuyorum.
şikayet et.
yaptırmaya hazırım.
Erkan Bey bir mola istiyorum.
Yemin ediyorum hazırım.
Ülkü.
Ben de hazırım.
Sizlerle muhatap olmak istemiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Benim muhatabım Esra
Buraya gel, DNA testine.
DNA yaptıracağım diyor.
hanımefendi.
Tamam.
Evet.
Yani Ülkü bir rica ediyorum. Erkan Bey müthiş bir cümle kurdu. Dedi ki ben DNA testi yaptırmaya hazırım.
Biz de hazırız.
Şimdi Orkun Bey konuşmak istiyor. Bu beyefendinin senin karşına işte 9 yaşında, 15
Konuş annem.
Evet, evet ablacığım.
yaşında, işte 18 yaşında karşına çıkıp ben senin babanım dediğini iddia ediyorsun. O da tüm iddiaları reddediyor.
Evet abla.
Buyurun cevaplayın.
Ablacığım ben şu şahıs yüzünden, Erkan, bu beyefendinin yüzünden benim çocukluğum heba oldu.
Beyefendiyle değil mi? Erkan Bey'le. Hı.
Bana mı sordunuz efendim?
Benim psikolojimi bozdu, karşıma çıktı.
Bekleyin.
Benim şahitlerim var. Mehmet Pınarcı beni büyüten babam. Yayına bağlansın, durumu anlatsın. Enes Altınkum sahilinde ben su satarken sen benim yanıma geldin mi? Gelmedin mi? Sonrasında Edirne'de biz devlet hastanesine annemin anneannesinin hastalığı vardı. Ziyarete gittik. Yanımıza geldin mi gelmedin mi? Sana bunu soruyorum. Orkun ne kadar büyümüşsün? Saçın, gözün, kulakların, ağzın, burnun aynı ben dedim mi demedim mi? Bu 2018-2019 yıllarında seni Keşan Gençlik Parkı'nda kamera kayıtları varsa herkes çıkarsın ablacığım. Yemin billah diyorum seni zorla ben oraya getirdim. Orada tekrardan bana kurduğun cümle şu. Orkun anneni ikna edebiliyorsan et. Biz birlikte beraber bir hayat yaşayalım. Ben biliyorum sen benim oğlumsun.
2 sene bekledim seni. 2 sene.
Ben senin yıllardır peşinde koşuyorum.
2 sene bekledim seni.
Masadan kalkmadan öncesinde sen bana ne dedin? Siz paranın, malın, mülkün peşindesiniz. Benim senin paramda gözüm yok. Allah'a çok şükür çalışıyorum. Paşalar gibi bir hayatta yaşayabilirim.
Yaşın gelmiş ama adam olamamışsın sen.
Ben bu yaşa kadar
Niçin babalık testi niçin açtırmadınız diye sordum ben size.
Hep kaçtın. Hep kaçtın.
neden kaçtım? Neden?
Hep
Benim
Niçin mahkemeye
kaçtın.
durumumun karma karışık olduğunu sen
başvurmadınız?
Hep kaçtın. İpsala'da değildin, İstanbul'a geçtin.
daha iyi biliyorsun değil mi? He?
Hep kaçtın.
Yıllardır senin peşine koşuyorum.
Mahkeme insanı her yerde bulur.
Hamdi Elmas'ı Allah rızası için senden söylüyorum.
Devletin mahkemeleri var. İstanbul'da değil, Türkiye'nin neresine gidersen git mahkeme denilen olay
Bizim eski ev sahibimiz, bak eski ev sahibimiz Hamdi
Senin ağzın çok
seni her yerde
abi
güzel ağız
bulur.
bağlansın, durumu sana izah etsin.
yapıyorsun sen.
Kaç sefer İpsala, Hafsa bak İpsala'ya, Hafsa'ya kaç sefer senin
22 yaşında bu adam. Gereken neyse yapın lütfen.
Bekle.
yanına geldi.
Gereken neyse yapın.
Oğlun konuşuyor, rica ediyorum.
Allah rızası için ben sana bunu soruyorum ya. Hamdi abi bağlan. Ben sana lütfen bak yalvarıyorum.
Esra Hanım.
Ben kendileriyle muhatap olmak istemiyorum lütfen.
Yalvarıyorum Hamdi abi. Mehmet Pınarcı babam bağlan anlasınlar.
Bir dakika.
Lütfen efendim. Benim avukatım durum şu an yanımda.
Beyefendiciğim Orkun bak Orkun. Şimdi nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.